NASA'nın denizleri keşfetmeyi bıraktığı şeklindeki yaygın inanış teknik olarak doğru değildir. Çünkü NASA'nın esas görevi hiçbir zaman deniz araştırmaları yapmak olmadı. 1958 yılında kurulan NASA'nın ana amacı, uzay ve havacılık teknolojileri geliştirmek, uzayı ve atmosferi araştırmaktır. Okyanusların keşfi ise gibi farklı kurumların görev alanına girer. Geçmişte okyanuslarla ilgili bazı çalışmalara katıldı. Bunun sebebi derin deniz ortamlarının uzay koşullarına benzer olmasıydı. Astronot eğitimi, ekipman testleri gibi sebeplerle okyanuslarda kısa süreli araştırmalar yaptı. Örneğin NMO programı kapsamında astronotlar sualtı laboratuvarlarında görev aldı. Ancak NASA'nın kaynakları sınırlı olduğundan odağını tamamen uzay görevlerine yöneltti. Okyanus keşfi bilimsel olarak önemli olsa da kurumlar arası görev dağılımı nedeniyle tarafından yürütülmüyor. Uzay araştırmaları, evrenin yapısını anlamak, yeni teknolojiler geliştirmek ve insanlığın uzun vadeli geleceği için daha öncelikli kabul ediliyor. İnternette dolaşan denizlerde bir şey buldu da bıraktı tarzı komplo teorilerinin ise hiçbir bilimsel temeli yoktur. NASA'nın denizleri terk etmesinin sebebi görev tanımı, bütçe ve bilimsel önceliklerdir, gizemli bir keşif değil.